Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şokun makasını tanıtalım. Hazırsanız başlayalım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Aslında çok olması lazım. Böyle kesmez. Bir saniye arkadaşlar. Daha çok yapalım. Arkadaşlar şimdi. Ama arkadaşlar bu kesmez makas. Hem kardeşinizi alabilirsiniz öbür makaslayı alıyorsa. Arkadaşlar böyle kesiyor bakın. Gördüğünüz gibi. Şokun makası kalitesiz çok. Ama aslında keser. Şuraya kadar koyursanız şuraya kadar kesiyor. Okul gibi. Okulda lazım olur belki. Ben de hemen alın diye dedim. Bugün aldık. Like atmayı da unutmayın. Zaten dedim. Ama yine de olsun. Beğenin. Yorumlarda bir şeyler yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın sakın. Arkadaşlar. İşte şöyle bu rahatça kesmeniz için önereyim. Ama arkadaşlar güle güle hoşça kalın. Bu kadar da videom. Güle güle.